Dün müjde dememişti ama kocaman %25 yazmıştı. Yani müjdeyi o şekilde ifade etmişti. Hürriyet gazetesi yine kocaman kocaman yazılmış. Memur emekliye 5 puan daha. Yani bir yarış var ki marketler birbiriyle yarışıyor, fiyatları durduruyor. Sonra hükümet olmadı bir 5, olmadı bir 5 daha diye devam ediyor. Güzel. Çünkü vatandaşın cebi ne kadar daha rahatlarsa o kadar daha kıymetli. 5'tir, 3'tür, 2'dir bakılmaması gerekiyor. Çünkü neticede insanlar ne almaya çalışıyor? Bahri Bey yazmıştı işte. Evlatlarını geçindirmeye çalışıyor. Kah bot oluyor, kah mont oluyor, kah ekmek oluyor. Evini geçindirmeye çalışıyor. 5 puan önemli, yeter mi? Yetmez. Cumhurbaşkanı Erdoğan önceki gün %25 olarak açıkladığı memur ve tüm emeklilerin maaş zamlarına dün 5 puan daha arttırdıklarını söyledi. 5 puanlık artışla birlikte zam oranı %30'a çıktı. Tabii zaten 25'e 5 ekleyince farklı bir şey olmuyor. 2 kere de 2 4 ediyor. Devam edelim. %25'lik zam, o zamma gelen tepkiler ve şimdi yeni zam %30.
Memur ve tüm emeklilerimizin maaş artış oranını %25 olarak uygulayacağımızın müjdesini vermek istiyorum.
%25 gelmiş içlerinden. Siz sadaka mı veriyorsunuz? TÜİK zamanı gelince bunun bedelini ağır ödeyecek. Bu rezil artışın hesabını hepiniz vereceksiniz.
Memur gerçek enflasyon %35-40, sen bana sadece 25 verdin diyor. Dolayısıyla bunlarla tekrar insanları kandırmaları mümkün değil.
Bu yüzüğü de göstererek şöyleydi. Bu fakir diye diye geldiler. Karun gibi zengin oldular.
Çarşı pazar yanarken, maaşlar rekor enflasyonla erirken TÜİK'in açıkladığı %15-16'lık enflasyon farkına 10 puan daha ekledi. Memurun, emeklinin maaşına %25'lik zammı müjde diye duyurdu Erdoğan ama vatandaştan, muhalefetten tepkiler çığ gibi büyüdü. AK Parti içinden dahi uyarı ve telafi zam sesi yükselince 24 saat geçmeden maaş zammı %30 oldu.
Önce 125 zam de, sonra kork %30 de. Sen devlet mi yönetiyorsun, evcilik mi oynuyorsun? Asgari ücrete yaptığın zammın aynısını buraya da yapacaksın. Neyi anlamıyorsun sen?
Yakın çevrende asgari ücretle geçinen birisi var mı? Ya da yanında 3500 lira emekli maaşı ile geçinmek zorunda kalan bir Allah'ın kulu var mı? En son ne zaman pazara ya da markete çıktın?
Memur ve emekli maaşlarına yapılacak zam oranı maalesef beklentilerin gerisinde kaldı. Memur da emekli de mutlu değil. İnancım o ki bir telafi düzenlemesi olacaktır.
Ücretlere yapılan %15, 20, 30 zamlar için alkış bekleniyor.
Muhalefet %25'e sadaka dedi. Maaş zamlarına alkış bekleme deyip Erdoğan'ı çarşı pazara çıkmaya çağırdı. Muhalefet enflasyon üzerinden de yüklendi.
Enflasyonu düşürmek için öncelikle memleketi Recep Tayyip Erdoğan retrosundan çıkartmak gerekir.
Gerçek enflasyonla önce bütün vatandaşın cebinden Kepçeyle toplayıp arkasından da kaşıkla vermeyi müjde olarak açıklıyorlar.
Tek kişilik hükümet çıktı, %30 zam veriyorum dedi. Buna da iktidar vekilleri böyle alkış tuttu. Bu Türkiye'nin utanç vesikasıdır, utanç.
Erdoğan'ın zam açıklaması sonrası Kılıçdaroğlu sıcağı sıcağına sosyal medyadan rezil artış demişti. Zam kararındaki değişiklik sonunda da devlet mi yönetiyorsun, evcilik mi oynuyorsun diye sordu. İktidar CHP hattında sosyal medya üzerinden zam polemiği de alevlendi.
Genel Başkanımız bu yetmez, bu kul hakkına girmektir deyince bugün birdenbire müjde %30'a çıktı. Madem imkanınız vardı, neden baştan %30'u vermediniz? Allah'tan Kemal Bey var. Ya Kemal Bey olmasaydı?
Varsın birileri bizim emeğimizi iki çift lafla, iki satır sosyal medya mesajıyla çalmaya kalksın.
Muhalefet korkağı bir iktidarın her gün biraz daha sözümüze gelmesini büyük bir keyifle izliyoruz.